Herkese merhaba. Yeni bir teori videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü teorimiz Homelander'ın ölümü hakkında. Videonun başlığı yüzünden spoiler gibi düşünebilirsiniz. Fakat bu videoda spoiler olmayacak. Çünkü dizi ve çizgi roman birbirinden çok farklı şekilde ilerliyor ve büyük ihtimalle ikisinin de sonu farklı olacak. Bu videoda Homelander'ın çizgi romanlarda nasıl öldüğünden bahsedip dizide nasıl ölebileceği hakkında teoriler üreteceğim. Lafı fazla uzatmayalım. Videoya geçmeden önce arkadaşlarımla girdiğim iddiayı kazanmam için kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim.
The only man in the sky is me.
Öncelikle Homelander'ın çizgi romanlarda nasıl öldüğünden bahsedelim. Homelander yaşadıklarından dolayı psikolojik olarak çok etkilenmişti ve aklını kaçırmak üzereydi. Kendisi çıldırmıştı ve bunun sonucunda ABD başkanını öldürdü. Bütün bu yaptığı şeylerden sonra Billy Butcher'ı karşısında bulması kaçınılmazdı. İkili kavgaya başlamak üzereydi. Bu esnada içeriye Black Noir girdi ve maskesini çıkarttı. Herkes şaşkına dönmüştü. Çünkü bu kişi Homelander'ın klonundan başkası değildi. Kendisi Homelander'ın kontrolden çıkıp bir villain'a dönüşmesi durumunda bir önlem amacıyla yaratılmıştı. Bu durumda Homelander'ı öldürebilecek kişi kendisi kadar güçlü, hatta daha güçlü birisiydi. Black Noir Homelander'a her zaman onu öldürmek istediğini açıkladığında Homelander psikolojik olarak daha fazla etkilendi. İkili birbirine girdi. Fakat dövüş Black Noir'ın Homelander'ın çenesine sağlam bir darbe indirmesiyle son buldu. Black Noir o kadar güçlü vurmuştu ki Homelander'ın çenesi parçalanmıştı ve oracıkta ölmüştü. Black Noir dövüşü kazanmış olmasına rağmen o kadar da şanslı değildi. Çok ağır yaralanmıştı. Ve bunu fırsat bilen Butcher, Black Noir'ı zorlanmadan öldürdü. Yani buradan anlayacağımız kadarıyla Homelander'ı ancak kendisi kadar güçlü birisi öldürebilir. En büyük ve en kötü canavarı öldürmenin tek yolu daha büyük ve daha kötü bir canavar kullanmaktır. Bu canavar çizgi romanlarda Black Noir'di fakat bildiğiniz gibi kendisi 3. sezonda öldü. O zaman Homelander'ın çizgi romanlarda nasıl öldüğünden bahsettiğimize göre teorilere geçebiliriz. İlk teori çoğu kişinin istediği gibi The Boys üyelerinin Homelander'ı öldürmesi. Çünkü kendilerinin süper kahramanlardan nefret etmek için nedenleri var ve bu yüzden de bu anti süper kahraman grubunda yer alıyorlar. Dizide süperlerden nefret etmek için en büyük nedene sahip olan üye, karısının başına gelenlerden dolayı Billy Butcher'dır. Ama ekibin diğer üyeleri de en az onun kadar süperlerden nefret ediyor. Bu yüzden ekibin toplanıp Butcher'ın ve Kimiko'nun güçlerini kullanarak hatta bazı Seven üyelerinin de yardımıyla Homelander'ı öldürmesi olası. İkinci teorimiz dizinin son sezonuyla birlikte gerçekleşme olasılığı artan bir teori. Butcher'ın Homelander'ı öldürmesi. Çizgi romanlarda Billy Butcher Homelander'ı kendi başına öldürme şansını asla yakalayamadı. Çünkü Black Noir bu şansı ondan aldı. Yine de Butcher Homelander'ın klonunu öldürerek bir teselli ödülü almayı başardı. Dizinin 3. sezonunda Butcher kazandığı güçler sayesinde Homelander ile dövüştü. Fakat şöyle bir şey var ki Butcher güçlerini kullanmaya başlayalı çok olmamıştı ama Homelander doğduğundan beri güçlerini kullanıyordu.
Buna rağmen başa baş dövüştüler. Eğer Butcher 4. sezonda serum yüzünden ölmezse ikili tekrar dövüşecektir ve Butcher 4. veya 5. sezonda Homelander'ı öldürecektir. Üçüncü teori dizinin son sezonundan sonra biraz zor olsa da Ryan'ın Homelander'ın kötü olduğunu ve Butcher'ın onu daha çok sevdiğini anlamasıyla babasına karşı gelip bir baba oğul karşılaşmasında Homelander'ı yenmesi olası. Fakat bunun gerçekleşmesi için Ryan'ın tam potansiyeline ulaşması gerek. Yani bunun için de çok fazla zaman geçmesi lazım. Dördüncü ve son teorimiz izleyicileri tatmin etmeyecektir. Ama bana sorarsanız mantıklı olabilir. Sebebini birazdan açıklayacağım. Homelander'ın iyi birisi olup kahraman olarak ölmesi. Homelander'ın nasıl yetiştirildiği ve geçmişinin ne kadar travmatik olduğu nedeniyle aklını kaçırdığını hepimiz biliyoruz. Vought'un onu yetiştirme şeklinden dolayı asla gerçek bir çocukluk yaşayamadı. Bu nedenle olduğu pislik olduğu için onu tamamen suçlayamayız. The Boys'un her bölümünde farklı konular işlenen bir animasyon dizisi var. Ve bu dizinin bir bölümü Homelander'ın ilk yılları hakkında. Bu bölümde Homelander'ın tamamen saf ve kahraman olmak isteyen bir genç olduğunu görebilirsiniz. Kendisi yapılan bir saldırıyı engellemek amacıyla bir göreve gidiyor. Fakat kusura bakmayın ama her şeyi sıçıp batırıyor. Acemiliğinden dolayı sivillere zarar veriyor ve saldırıyı yapan grubun da aslında insanlara zarar vermeyeceğini, sadece eylem yaptığını bilse de yanlışlıkla öldürüyor. En sonunda işinin bittiğini anlayan Homelander tam suçlu olmayı kabul edecekken Black Noir geliyor ve olay yerindeki bütün sivilleri öldürüyor. Yani tanıkları ortadan kaldırıyor. Bunun üzerine suç mahallinde yangın çıkartıp Homelander'ı kurtarıyor. Aslında Homelander'ın kötülük yapmaya başlaması tam bu olaydan sonra başlıyor. Yani özünde o sadece sevilmek ve kahraman olmak isteyen birisi ve dizide de anlık kararlarla bir dövüş esnasında kahramanlık yapmaya karar verebilir ve bir kahraman olarak ölebilir. Son zamanlarda hayranların da Homelander'a olan sevgisinin artmasıyla yapımcıların böyle bir sona daha yakın olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.